Abi niye katılmış mesela? Soruyorlar Gürol Bey'e. Bugüne kadar neredeydiniz? Ee, işte en son çıktı Tuğberk bir şeyler söyledi ya, ben ondan sonra işte şey yaptım da çıktım. Yani Gürol Bey, siz e, çok iyi geçindiğinizi söylediğiniz eski eşiniz şüpheli bir şekilde ölmüş, haftalarca, aylarca ortalıkta görünmemişsiniz. Oğlunuzdan size bir salvo gelmiş ve buna yanıt vermek için çıkmışsınız. Yine Güllü Hanım için değil yani bu. Ve çıktığınız yayında onunla olan ilişkinizi, çocuklarınıza ödediğiniz ücreti, onların okul masraflarını, yok işte biz Güllü'yle zaten görüşüyorduk, bana gel yanımda kal sana ev açayım dedi. Ya bunların sürece nasıl bir katkısı var? Ben bunu anlamıyorum. Sürece bir katkısı yok.
Engin.
Tamamen magazinselleştirmek, sulandırmak işi ya. Bize ne abi Tuğberk'in okul masrafından? Bize ne senin onun bilmem halasına falan yolladığın paralardan? Bütün Türkiye oturdu bunları dinledi ya. Al video ortada.
Engin, kervan şey e, bu denklemde, bak bu denklemde e, Tuğberk Bey iyi evlat, Gürol Bey iyi baba, bak iyi baba.